Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir yemek tarifi vereceğim arkadaşlar. Patlıcan musakka yapacağız. Öncelikle kıymamızı, soğanımızı, biberimizi kavurmakla başlayacağız. Yani öncelikle o iç harcımızı yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar yarım kilo az yağlı dana kıyma kullandım ben. Dilerseniz başka kıyma da kullanabilirsiniz. Şimdi bu kıymamızı bir tencerenin içerisine alacağım. Biraz soteleyeceğim. Biraz suyunu çekene kadar kavurmam gerekiyor. Şöyle bir karıştırıyorum. Ben buzluktan çıkarmıştım kıymamı. O yüzden biraz böyle donuk donuk onu ezmeye çalışıyorum şu an. Birazı çözülmüştü, birazı çözülmemişti. Karıştırdıktan sonra tenceremin ağzını kapatıyorum. Biraz pişmesi için bekliyorum. Kıymam pişerken ben diğer malzemeleri hazırlamaya geçeceğim. on on bir adet orta boy kemer patlıcan kullandım arkadaşlar. Sizlere şöyle boyutunu göstermek istiyorum. Bu kalınlıkta ve bu, bu ebatta on on bir tane kemer patlıcan kullandım. Şimdi bunların baş kısmını kesiyorum. Bir parmak kalınlığında halka şeklinde doğrayacağım. Bütün patlıcanlarımı bu şekilde doğrayıp hepsini tamamlayacağım ve bunları yağın içinde kızartacağım. Patlıcanlarımın tamamı bu şekilde doğrayacağım arkadaşlar. Bütün patlıcanlarımın hepsini doğradım ve uygun bir tabağımın içerisine aldım. Onun haricinde bu tarifte kullanacağım kapya biberlerim var. on tane de kapya biberim var arkadaşlar. Bunları da kızartacağım. Şimdi ben tekrar bir kıymama bakmak istiyorum. Kıymam biraz piştiyse soğanımı, biberimi hepsini ilave edip tekrar kavurmaya koyacağım. Kıymalarımız biraz pişmiş. Şimdi üzerine soğanlarımı ilave ediyorum. Ortalama dört beş adet orta boy soğan kullandım arkadaşlar. Şimdi içerisine bir adet kapya biber, iki üç adet de doğramış olduğum köy biberini ilave edeceğim. Bunları ilave ettikten sonra üzerine baharatlarımı ve yağımı ilave ederek tekrar kavurmaya bırakacağım. Gördüğünüz üzere biberlerimi ilave ettim. Şimdi üzerine yarım çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Burada yağ az kullandım arkadaşlar. Çünkü patlıcanlarımı ve biberlerimi kızartacağım. Bundan dolayı yemeğimin çok yağlı olmasını istemiyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı yeterli gelecektir. Malzemelerimi koyduktan sonra tekrar karıştırıyorum. Bu ölçülerle bu tarifi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bunu yaparken ilk defa yapmıştım. Ee, kayınbabam aşçı emeklisi benim. Onun tarifiyle yaptım bunu bu ölçülerle. Gerçekten çok lezzetli, çok şahane oldu. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzumu attıktan sonra tekrar karıştırıyorum. Bu aşamada tuzu ilave etmek soğan ve biberlerimin çok daha çabuk sotelenmesini sağlayacaktır. Bu yüzden tuzu ilave ettim. Şimdi tenceremin tekrar kapağını kapatıp biberlerimin, soğanlarımın sotelenmesini bekleyeceğim. Orta göz ocağımın altını yaktım. Kıymam ve soğan olan karışımımı arka göze alıyorum. Büyük gözle ben patlıcanlarımı ve biberlerimi kızartma işlemine geçeceğim. Patlıcanlarım ve biberlerim kızarırken kıymam zaten orada sotelenecektir. Soğanlarım sotelenecektir. Şimdi genişçe bir tavamı aldım arkadaşlar. Üzerine yeterli miktarda ayçiçek yağı koyuyorum. Tavaya yağımı koyduktan sonra iyice kızarmasını bekleyeceğim. Kızgın yağın içerisine patlıcanlarımı tek tek ilave edeceğim arkadaşlar. Tavama sığdığı kadar ilave edeceğim ve kızartmaya başlayacağım. Yağım ısındı. Şimdi patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Bu aşamada lütfen dikkat edelim. Yağ elinize sıçrayabilir, yanma olabilir. Dikkatli bir şekilde yerleştiriyorum. Kızarması için bekliyorum. Patlıcanlarım bir yanda kızarırken ben diğer yanda tenceredeki kıyma, soğan, biber karışımımı karıştırıyorum. Arada böyle bir karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Biraz karıştırdıktan sonra zaten baharatlarını ilave edeceğim. Baharatını bilerek önceden ilave etmedim. Çünkü o şekilde acısı daha çok çıkıyor. O yüzden en son baharatlarımı ilave edip kıyma karışımım hazır olacak. Bu arada patlıcanlarım da kızardı bir tarafı. Şimdi bir çatal yardımıyla bu şekilde döndürüyorum. Diğer tarafında kızarmasını sağlayacağım. Patlıcanlarımın hepsini döndürdüm. Kızarmaya bıraktım. Şimdi arkadaşlar kıymamın içerisine yarım yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Ben tatlı biber salçası kullandım. Dilerseniz siz acı da kullanabilirsiniz. Burada salçanın acı veya tatlılığı, domates veya biber olması tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ama tatlı biber salçası yemeklere hem renk veriyor hem de gerçekten çok farklı bir lezzet veriyor. Tatlı biber salçası kullanmanızı öneririm. Tercih tabii ki yine size kalmış.
Gördüğünüz üzere patlıcanlarım kızardı. Şimdi bunları genişçe bir tepsimin içerisine alacağım. Bu tepsinin içerisine alma sebebim bu tepside yemeğimi fırına süreceğim. Bu yüzden direkt pişireceğim. Tepsinin içerisine alıyorum. Başka bir kaba ya da tepsiye bir tabağa almamıza hiç hiç gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepsimin içerisine kızarmış patlıcanlarımı alıyorum. Hepsini bu şekilde tepsime yerleştireceğim. Bu arada biberlerim ve soğanlarım sotelendi. Şimdi üzerine biraz pul biber, biraz karabiber, biraz da kimyon ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Baharatlarımı ilave ettikten sonra içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Sıcağında tereyağım eriyecektir. Sonra bu kıymam bir kenarda bekleyecek arkadaşlar. Patlıcanlarımın hepsini kızarttıktan sonra patlıcanlarımın üzerine kıymamı yerleştireceğim. Patlıcanlarımın hepsi kızardı bitti. Şimdi biberlerimi tek tek tavama alıyorum. Biberlerimi de kızarttıktan sonra tepside yerleşmeye hazır olacaklar. Bunları kızartırken arkadaşlar tabii ki ilk koyduğum yağda kızartmadım. Yağım bittikçe ilave ettim. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, patlıcanlarımın hepsini kızartıp fırına süreceğim tepsime güzelce yerleştirdim. Bu aşamadan sonra bu patlıcanlarımın üzerine hazırlamış olduğum kıymamı her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Hiç fırına sürmeden dahi şu haliyle gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu şekilde bile şu an yiyebilirim. O kadar ki lezzetli duruyor. O kadar ki lezzetli görünüyor. Ama tabii ki biraz da domates falan yerleştirip fırına sürmek istiyorum. Biraz da fırında kızarınca daha da lezzetli olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar kıymamı her yerine yerleştiriyorum.
Kıymamı yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi üzerine kızartmış olduğum biberlerimi ve domateslerimi yerleştireceğim. Şöyle iki adet domates kullandım. İnce ince dilimledim. Çok daha çabuk pişsin diye. Dilerseniz daha kalın şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben çabuk pişmesi için böyle ince ince dilimledim. Dilimlediğim bu domateslerimi de kıymamın üzerine yerleştireceğim. Şöyle güzel güzel yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Hem göze hitap etsin istiyorum. Önce bir gözümüz doysun, daha sonra gönlümüz doyacaktır. Çünkü gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Bu şekilde domateslerimi yerleştiriyorum. Domateslerimi yerleştirdikten sonra da aralarına biberlerimi yerleştiriyorum. Kenar kısımlarına biber ve domateslerimi yerleştirdikten sonra kalan domateslerimi de orta kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırına gönderiyorum. Dilerseniz davul fırında da pişirebilirsiniz. Domateslerin pişene kadar fırında kalması yeterli olacaktır. Ben iki yüz derecede on beş dakika pişirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şahane görünüyor. Çok da lezzetli oldu. Bu ölçülerde bunu gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Biz bugün pilav eşliğinde yiyeceğiz bunu ama tek başına dahi gerçekten çok lezzetli bu yemek. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı beğenerek ve bu tarifleri deneyerek güzel yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarda ve tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın.